Haydi bismillah diyelim Mehmet'im, gel yürüyelim. Yolumuz açık eylesin Rabbel Alemin. Mübarek günlerin feyzini nasip eylesin Rabbel Alemin. Çünkü bir işin başı güzel olursa Mehmet'im, ortası da güzel olursa sonu da demek güzel olacak demek. Şuursuz kalırsa insan Mehmet'im, şuursuz insan sarhoş insan gibidir. Şimdi içkiyle sarhoş, uyuşturucuyla sarhoşu insan zihni böyle bilir. O yüzden emmareler ve esvelinler bu işleri anlamazlar. Yani zeka şeyleri yoktur. Bak pardon, zeka vardır, akıl yoktur. Şimdi bu tıpta kurnaz IQ diye bir şey çıkartmışlar piyasaya. Tamam, onlar da şeytanlık var ya. IQ'yu akıl yapıyorlar ya. Bu şaka gibi. Anladın mı? Bunu akıl zannediyorlar. İnsanlar diyorlar ki akıllı akıllı, bak dikkat et. Benim çocuğum akıllı, benim kızım akıllı. Nasıl hastalıklar var görüyor musun? Halbuki bunun çıkış kaynağı ne biliyor musun? Osmanlı'dan dönme olduğu için şimdi Müslümanlar dağıldı, gitti, perişan oldu ya. Ne oldu şimdi? Bunun kavramları bozuldu ya, kavramları bozuldu. Anlamlar değişti. Şimdi benim kızım akıllı, benim çocuğum akıllı. Yani nasıl bir şey olmuş bu? Ebeveynler zaten dağılmış. Yani namaz, niyaz, hani böyle Allah için muhabbet filan. Yok, kıymeti yok, kıymeti yok. Para getirisi yok ya, kıymeti yok Mehmet'im. Başı boktan, başı boktan. Anladın mı? Ondan öyle oluyor. Ne oluyor sonrası unutma hiç bunu. Ortası da şey oluyor, felaket. Sonu zaten felaket. İstisnalar da kaideyi hiçbir zaman bozmaz. Hiç unutma bunu. Yani başı demek ne demek? Ana babadan oluşursun ya ruhlar aleminde, şimdi o belirleniyor. Ana babadan bir kere puanın belli. Ana babadan döşü başlıyor Mehmet. Sonra geldiğin zaman o ana babanın tesiriyle, yani tesir derken o tasavvufiyetiyle belli yaşı geçireceğin için Yüce Allah size bunu çok güzel koymuş. İstisna unutma bak, istisna. Kişi o ananın babanın terbiyesiyle terbiye alır. Sonra maddi ya da işte yaşantı sosyal durumuna göre artı bir şekillenme alır. Sonra aldığı arkadaş çevresi ve eğitim çok önemli. Bu eğitimin karşılığındaki yapılanmadan da alır. Bu oldu mu şimdi genç? Bu genç iflah olmaz ya da olura geldi. Şimdi nasıl peki bu? Şimdi bu Allah hidayet verdikleri istisnaya gel. Allah hidayet verdiği kimseler olmadığı zaman o insanın Şu yapılan, yazılan, söylenenler üzerine kişiliği analiz edilebilir. Yani başı belli, ortası da belli, sonu da belli. Hani diyelim ki örneğin bir Levent'te, bir Etiler'de bir sanatçının çocuğu olsa, yani böyle maddi durumu işte bu şeyler var ya, şeytanın safkan askerleri, holding sahipleri. Bunlar var ya, bunların çocukları olduğu zaman insanın yani belli belli. Bak hidayet gelir, istisna. İşler değişir, unutma. Gelelim Sultanbeyli, yani böyle Beylikdüzü falan, ne bileyim böyle bilmiyorum şimdi şey. Böyle semtler var ya, terso fakir, böyle bitik. Buranın da insanı belli. Anladın mı? Buradaki çocuğun da durumu belli. Besbelli hem de. Şimdi yaşam şeyine baktığın zaman tek fark ne? İslam. İşte İslam olsa, İslam olsa. Hangi İslam olsa Osmanlı'daki gibi olan. Yani Osmanlı'da daha dindar oluyordu toplum. Selçuklu'da da dindarlık vardı. Münafık her zaman olacak. Mehmet'im. Kafir her zaman olacak. Hep olacak. Vatan haini her zaman olacak. Mesele sen olmayacak. Anladın mı? Sen olma. Sen düşme. Çoluğuna çocuğuna sahip çık. Onlar düşmesin. Mesele de bu. Şimdi o insanların yapısında, yaşantısında neler yaşadıkları da belli. İslam olsa şöyle diyeyim sana. Terör kolay kolay olmaz. Niye biliyor musun? İslam öyle güzel ki zengin semt diye saydık ya şimdi onu sayamıyorsun. Onları sayamıyorsun. İç içe oturulacağı için, fakirler zengin iç içe oturacağı için denge oluşuyordu. Denge oluşuyordu. Anladın mı? Çünkü bu anlattığım iki zümre, teki zengin yaşamdakiler, teki de ters o yaşantılardaki zümre. Ters sudakiler hırslı, ters sudakiler hain, böyle şeyler. Ne derler onu? Pis pis huyları var. Zengin zaten onunla pis pis huyları var ama değişik huyları var. Umursamaz, böyle ukala, yani acayip bir şey. Şimdi bu ikisini eskiden öyleydi. İslam şehirleri öyleydi. Şimdi ikisi de bir arada olsa, ikisi de bir arada olsa ne olurdu? Zekattı, sadakaydı. Gerçek İslam olacak ama. Bir denge oluşurdu. Şimdi işte bu ülkede bu dengeler kalktığı için ne oldu? Bu çok karıştı. Terör çok var. Böyle gayrimeşru eleman çok buluyorsun. Anladın mı? Yani suç örgütlerine eleman üretir böyle toplumlar. Sebebi bu İslamsızlık. Eğitimsizlik diyorlar ya. Ha, al eğitimi yüksek. Eğitimi yüksek. Yani beğenmedikleri Osmanlı'ya göre şu andaki eğitim sistemi kim kurdu? Bunlar kurmadı mı? Bunlar kurdu, bunlar ağlıyor. Ne acayip değil mi? Bunlar ağlıyor. Kuran bunlar ha. Bunlar ağlıyor.
Bunlar böyle şey, şaka gibidirler. Anladın mı? Bunlar Allah zenginlik verir, meşhur eder. Bunlar kendileri oluyor ya, sen kendilerince kendileri oluyor ya. Bunlar öyle at hırsızıdır. Bunlar vakarsızdır. Ondan sonra kalkarlar, fakiri, kurabayı da gerici yaparlar. Yani hangi toplum, yani Müslüman toplumunda gerici mi var, Müslümanı bunlar öyle iplerdir. Amerika'da başka, yani Amerikalılar Müslüman bulamazsa başka birisini bulur yaparlar. Yani Allah muhafaza etsin. Çok sıkıntılı işler. Çok dikkat etmek, çok öğrenmek lazım. Çok öğrenirsen o zaman çok korunursun Mehmet'im. Çok öğrenmek lazım gerekiyor. Şöyle biraz daha kenardan kenardan yürüyelim. Hadi bakalım.